Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ü sesinin öğretimi, hece, kelime çalışmasını göreceğiz. Yine yanımda Nilüfer var. Hoş geldin Nilüfer.
Hoş bulduk.
Başlayalım mı Ü sesine?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Aşağıdaki resimde gördüklerinizi anlatınız. Ne var burada Nilüfer?
Horoz.
Tavuklar var. Horoz ne yapıyor? Horoz nasıl ses çıkarıyor hiç duydun mu?
Ü, ü, ü.
Ü, ürü, ü diyor değil mi? Aferin sana. İsminde Ü sesi bulunan varlıkların kutucuklarını işaretleyiniz. Hadi bakalım hangilerinde Ü var?
Zürafa var.
Zürafa var mı? Ü var değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu ne?
Güvercin var.
Güvercin var. Bu ne?
Balık yok.
Balıkta var mı? Yok. Bu ne?
Kürek var.
Kürek var. Aferin. Çok iyisin bugün. Evet Nilüfer, bu ne?
Uçak yok.
Uçakta var mı? Yok. Bu ne?
Gözlük var.
Var. Bu ne Nilüfer?
Üç
Üç. Üçte tabii ki var.
var.
Bu ne?
Kitap var.
Kitapta var mı? Kitapta Ü. Kitap.
Yok.
Ü yok değil mi?
Hı hı.
Geçtik bu sayfayı. Şimdi de büyük Ü sesi nasıl yazılıyor öğrenelim. İki yol boyunca U gibi yapacağız önce. Yukarıdan aşağı birin gösterdiği istikamette tekrar yukarı çıktım ve düz yukarıdan aşağı bir çizgi çizdikten sonra küçük iki çizgi çiziyorum üst tarafına Ü'nün. Bazı öğrencilerimiz bu noktayı çok küçük koyuyor. Bazıları içi boş yuvarlaklar koyuyor. En doğrusu küçük kısa çizgi şeklinde yapılmasıdır. Şimdi de küçük Ü sesi nasıl yazılıyor öğrenelim. Yine aynı şekilde bu da orta yola e, gelecek şekilde yazılacak. U gibi yapıyoruz. Önce yukarıdan aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı çizdik ve e, düz bir çizgi çiziyoruz. Yine bunun üzerine de iki kısa çizgi çizip Ü harfimizi bitiriyoruz. Aşağıdaki heceleri okuyunuz. Hazır mısın Nilüfer hece okumaya?
Hazır.
Tamam. Ne bu?
Ü.
Ü. Yanına T geldi.
Üç.
Üt. Bu kadar. Bir daha bir Ü'müz var. Yanına bu sefer bakalım ne gelecek.
Ü. Ük.
Ük oldu. Evet, bir Ü sesi daha.
Ü.
Yanına bakalım ne gelecek.
Ü.
U, ül.
Ül.
Çok güzel. Yine Ü harfimiz ve yanına M geldi.
Ü. Üm.
Evet. Yine Ü ve
Ü.
Hmm, ne oldu?
Ün.
Ün oldu. Çok güzel. L sesi var ve yanına Ü geldi. Ne oldu?
Ü.
Hayır, önce L geldi.
Ay. I. Ülü.
L oldu. K, Ü, Q oldu.
K.
M, Ü, M oldu.
Mü.
T, Ü,
Tü.
T ve T, Ül geldi.
Ü, tül.
Nol, tül oldu değil mi?
Hı hı.
Evet. Yine aşağıdaki heceleri okuyunuz. Okuyalım bakalım. Hepsi iki harften.
Üt, üt, ül,
Üt, güzel. Evet, hızlanıyoruz. Hadi bakalım.
il, ik, ik, ay, in, ü,
Ül, güzel. Ük, güzel. Ün, çok güzel. Üm. Tamam.
tü,
Tü. Artık bak. T, ü demek yok. Direkt tü. Sonra kü.
kü,
Sonra
i, iki,
ki. Ki diyoruz bak. İçimizden artık bu da k, t, onları duyurmayacağız. Tamam mı? Artık okumayı öğreniyoruz.
mü,
Mü, güzel. Ve tu, tu.
ütü, tü, tu,
Tamam. Son sıradayız.
ütü, tüt,
Tüt. Tamam. Bu küt, küt.
ükü, küt,
Evet.
ütük,
Evet.
ül, tül,
Tül. Evet.
ö, ükül, kül,
Ü, kül, kül. Çok güzel. Tekrar okuyalım şimdi bu sayfayı. Ben okuyayım. Üt, ül, ük, ün, üm, tü, kü, ki, mü, tu, tüt, küt, tük, tül, kül dedik ve geçtik bu sayfayı. Şimdi buraya okuyoruz. Evet Nilüfer, hadi bakalım.
lük,
Lük, güzel.
nük,
Nünük, çok güzel.
üküm,
Küm, evet.
m, ünüm,
Nüm, çok güzel.
t, ütük, tük,
Evet, bu üsüz uğulu.
utuk, tuk, ı, iliklik, ı, olok, ı, elek,
Tuk, evet. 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 Hmm.
ünün, m,
Evet. Ü, mül,
ümül, m, ümül, mün, m, ümüt,
mün, evet. Müt, ü,
ükü, küt, k, ü, ün, kün,
evet. Kün, evet.
u, ükül, kül,
Ü, evet.
üküt,
Evet. Ket.
eket,
Bir kez de ben okuyorum. Aferin Nilüfer'e. Lük, nük, küm, nüm, tük, tuk, Lik, lok, lek, nün, mül, mün, müt, küt, kün, kül, küt ve ket. Bu sayfayı da bitirdik. Hadi bakalım Nilüfer. Uzun kelimeler geldi. Haydi bakalım.
Renkli renkli.
Renkli renkli okuyacağız.
Ay, ayrı ayrı.
Hece hece. Evet, hece hece. Hadi bakalım. Oku. Ün dursun.
Ün.
Kırmızıyı okuyalım.
Ün. Ü, ülü, ünlü.
Lü. Ünlü. Güzel.
Ü bu dursun.
Evet.
K, ay, t, ö, t, ütü, ü, ülü,
Ü. Lü. Ütülü.
ütülü,
Ütülü. Güzel.
ü,
Evet.
ütü, ütü,
Ütü.
ü, kül, kül. Bunları birleştirebiliriz çünkü hepsi de aynı.
Evet. Hepsi de aynı renk. Kül dedik oraya. Evet.
Ü,
Tü.
ütü,
Le.
le, ütüle, ü burada dursun.
Evet. Evet.
Ütü, ütü, I, E, L, ütüle, M, E, M, ütüleme,
Tü. Evet. L. M. Ütüleme. Evet.
K, Ü, küt. Bu da aynı onun gibi.
Aynı renk. Hepsi aynı renk olduğu için bir kere de okuyoruz. Küt. Tamam.
İ, kil, kil. Aynen bu da onun gibi.
Evet. Devam ediyoruz.
T, A, ta, M, amam, tamam.
Ta. Mam. Ne oldu? Tamam Nilüfer. Tamam oldu.
E, T, bu da öyle aynı.
Evet.
T, U, tut, U, tu, tuttu.
Tuttu. Tuttu. Güzel.
U, ili, M, o, mon, mon, kit, limon.
Li. Limon. Limon oldu değil mi? Aferin Nilüfer'e. Tebrik ediyorum. Bir kez de ben okuyorum burayı. Ünlü. Ütülü. Ütü. Kül. Ütüle. Ütü. Le. Me. Ütüleme. Küt. Kil.
Tamam, tamam. Ten. Tuttu, tuttu. Limon, limon. Ben de okudum ve son sayfamıza geçtik. Haydi bakalım Nilüfer, başlıyoruz.
Belki son sayfa değildir.
Olabilir. Hadi bakalım. Ülkü.
Ül, ükülü, ülkü,
Ülkü. Evet, ülkü. Devam.
ükü, ülkül,
Lü. Küllü.
lükülü,
Tamam.
üküt, küt,
Lü.
kütlü,
Evet.
ükül,
Kül. Tamam.
üt, üt, ü, ütüle, me, ütülemek,
Tü, ütü, lemek. Evet.
üt, üt, ü, ütü,
Tü, lü.
ütülü,
Evet. Ü.
ükü,
L, dursun o kül. Le. Kül. Le.
le, külle,
Külle. Heh, şimdi oldu.
ü,
Ü, tü, le.
le, ütüle,
Ne oldu? Ütüle. Tamam.
ü, üt, üt, ütü, ütü,
Üt. Yeşili oku şimdi de. Üttü. Evet.
ü, ün,
Ün. Dursun o. Kırmızıyı oku.
ü, elem,
Lem. Ne oldu? Ünlem.
ünlem,
Evet.
iki,
Dursun ki.
ü, olo, ilo, kilo,
Ki. Kilo. Tamam.
ı, ala, ma, lama, lama, ı, ülü, m, e, men, men, ütül, lümen, I, ili, ü, o, mon, mon, limon,
La. Ma. Lama. Tamam. Lü. Men. Lümen. Lümen. Evet. Li. Limon ve son hecemiz, kelimemiz
ü,
ün. Aferin Nilüfer'e. Bir kez de ben okuyorum yine. Ülkü, küllü, kütlü, kül, ütü, lemek, ütülemek, ütülü, ütülü, külle, külle, ütüle, ütüle, üttü, üttü, ünlem, ünlem, kilo, kilo, lama, lama, Lümen, lümen. Limon, limon. Ün. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.